Hocam amcam şeker hastası.
Çok geçmiş olsun.
Çok çok sağ olun. Ne yemeli?
Ne yememeli?
Ne yememeli?
Aslında şeker hastası her şeyi yiyebiliyor desem çok şaşırırsın değil mi?
Ama yüksek şekeri var.
Olabilir.
Ama şeker yeme yemesin dedi doktor.
Doğru, yani beyaz şeker yemesin. Buna katılıyorum. Yani rafine şeker dediğimiz o beyaz şekerden yemesin.
Bu baklava dahil değil mi buna?
Tabii yani.
Şu baklava manyağı kendisi.
Oh, evet, sıkıntı bir durum. Aslında şöyle.
Gizli gizli gidip yiyor sürekli. <laughs>
Şekeri aslında öncelikle çok iyi tanımamız lazım. Yani kendimize teşhis koymamız lazım. Bu şeker ne? Ne yapıyoruz? Şimdi geçen bir danışanım geldi. Şeker hastası olduğunu söylemişler. E baktım şekeri yüz yirmi bir. Şimdi baktım kan tahlillerini. Hastanenin referans aldığı sonuç işte doksan ile yüz yirmi arası. Sadece bir seviye geçmiş arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? yüz yirmi referans aralığı yüz yirmi bir olmuş. Şimdi sen bu kişiye şeker hastası olduğunu söyleyip şeker ilacı verirsen zaten o kişi üzüntüden, stresten, şeker hastasıyım diyerekten o şekeri daha fazla yükseliyor. Yani bu sıkıntı, yani bir şeker hastalarının şöyle bir şey, sor-, sorun oluyor. Mesela ben bunu gerçekten de fonksiyonel tıpta öğrendim. Yani diyorlar ki bir sorun kökünden çöz. Şeker hastalarında direkt onu yeme, bunu yeme, şunu yeme. E tamam, şu ilacı kullan. Şimdi size bir soru soracağım ya. Şimdi bir duvarınız var evde ve bu duvar su akıtıyor arkadaşlar. E şimdi sen buna nasıl çözüm bulursun? Üzerine sadece kazıyıp boyayarak mı çözüm bulursun? Yoksa arkadan akan suyu keserek mi bulursun arkadaşlar? Şeker hastalığı aslında buna benziyor biliyor musunuz? Şeker hastalığına ilaç vermek aslında şunu yapıyor. Anı kurtarıyor sadece. Yani o duvardaki o ıslaklığı kuruyup üzerine boyuyorsun, anı kurtarıyorsun. Ama arkadan beslenme düzeltmediği sürece arkadan su kaçağı hala devam ettiği için o yine aynısı olacak. Yani bir şeker hastam vardı. Yüzlük ilaç kullanıyordu. Sonra doktor bunu iki yüze çıkarmış, beş yüze çıkarmış. Şu an binlik kullanıyor. Düşünüyor musunuz? Binlik. Yetmemiş, insüline başlamışlar. Yani e, günde üç defa dört defa insülin iğnesi vuruyordu kendisine. Çünkü beslenme bilmiyor. Yanlış besleniyor. Ama biz ne yaptık? Doğru beslenme sayesinde geçen bir danışanımız tam on dokuz yıldan beri kullandığı insülin iğnelerinden kurtuldu. Yani şu an kendini düşünsene her gün iğneyi vurmuyor yani. Nasıl olur hocam ben bugünleri inanamazdım yani rüyamda görsem inanmazdım diyor. Ama doğru beslenme oluyor. Çoğu şeker hastalarına işte pirinç pilavı yeme, havuç yeme, kestane yeme diyorlar mesela. Komple yeme, yememek demek aslında ona daha fazla sıkıntıya sokuyor, kasıyor kendini. Biz bunların, bu ürünlerin ya da daha doğrusu bazı ürünlerin glisemik indeksi yüksek. Nedir bu glisemik indeks? O besinin kan şekerini yükseltme hızı. Evet, bunu kabul ediyorum. Doğru. Ama şimdi sen doğru besinleri pirinç pilavı dahil buna, havuç dahil belli aralıklarla verirsen kan şekeri çok fazla yükselmiyor. Neden? Çünkü zaten belli seviye düşmüş oluyor. Örneğin ki sen kan şekeri yüz. Sen bunun hesabını yaptın. Cihazlarla ölçtün. yüz. Verdiğimiz besinlerin de kan şekerini ne kadar yükseltebileceğini zaten hesaplayabiliyoruz. Sen bunu hesapladın. Böyle yükseldi. Belli bir grafikte gitti ve düştü. Bu kişinin normal bir şey. Ama havuç miktarını fazla doğru ayarlayamazsan, pirinç pilavını doğru ayarlayamazsan kan şekeri çok hızlı yükseliyor, çok hızlı düşüyor. Evet, bu şeker hastası için kötü bir şey. Ama onun haricinde neden her şeyi yiyebilir diyorum biliyor musunuz? Çünkü benim gözümde o beyaz şeker besin değil. Yani doğal bir şey değil. O yüzden şeker hastaları aslında doğal olan her şeyi doğru miktarda yiyebilir arkadaşlar. Ben fonksiyonel tıp diyetisyeni Ferhat Gültekin. Şeker benim uzman kanalım. Bu konuda kendime çok güveniyorum. İddiaya girerim. Şekerinizi arkadaşlar sadece beslenmeyle çözerim.
O halde hocam amcam en yakın zamanda yanınıza geliyor.
Evet, bunun da background'ını çekelim ekran.
Okey. Hocam o zaman abone olmayı unutmasınlar.
Tabii.
Like atmayı unutmasınlar. Ve de yorum yazmayı unutmasınlar.
Söz konusu sağlık arkadaşlar. Güzel bir bilgi vermeye çalışıyoruz. Bir like, bir beğeni günü kurtarır. Kendinize çok iyi bakın.